Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan tefekkürdür, düşünmedir, kardeşliktir, berekettir, mağfirettir, huzurdur.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan deyince aklıma birlik, beraberlik ve paylaşma geliyor.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan demek durumu kendinden düşük olan insanların farkına varmak demektir.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan sevinçtir, rahmettir, mağfirettir, berekettir. Ramazan geldiği zaman insanlarla bu ayı yaşamak ayrı bir sevinç olur.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden kurtuluşa bir vesile olan mübarek bir ayı idrak ediyoruz. Tabi Ramazan ayı girdiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da zincire vurulur. Biz Müslümanlar olarak Ramazan-ı Şerif'in hürmetine her daim sadece 11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'te değil, bütün ayımızı Ramazan-ı Şerif gibi geçirmemizi niyet ediyoruz inşallah. Bu iklimi Rabbim feyzinden, bereketinden, rahmetinden, güzelliğinden istifade etmeyi, Ramazan bayram namazına, Ramazan bayram gününe coşkuyla, sevinçle kavuşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, hayır hasenatlarımızı dergâh hizmetinde kabul eylesin.
Amin.
Teşekkür ederiz.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Kur'an'ın indirildiği ay olduğu için en önemli mevsimlerden bir tanesi Müslümanlar açısından. İnşallah bizler de Müslümanlar olarak Ramazan ayında özellikle Kur'an'la olan münasebetimizi artırırız. Tabii ki Ramazan dışındaki günlerde de Kur'an-ı Kerim'i sadece yüzünden okuyarak değil, anlamını da öğrenerek Müslümanlığın gereğini yerine getiririz. Yine Ramazan demek ihtiyaç sahibi olan Müslümanları hatırlamak demek. İnşallah bizler de imkanlar ölçüsünde ihtiyaç sahibi Müslümanları hatırlar. Onlara maddi anlamda destek oluruz. Tabii ki şu an yaşadığımız bu seneki Ramazan, geçen senekilerden farklı olarak özellikle Gazze'de yaşanan olumsuzluklardan dolayı Müslümanlar açısından buruk geçen bir Ramazan.
Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın değişik yerlerinde zulüm gören Müslümanların zulümlerinin sona erdiği, gerçek bayramların yaşandığı bir dünyada yaşamayı, o günleri görmeyi Allah hepimize nasip etsin.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indiği aydır. O yüzden bir şükür ayıdır. Biz bunu bilinçle karşılamalıyız. Ramazan ayı sadece aç kalmak değildir. Birçok yönden kendimizi tutmalıyız. Oruç bizi tutmalı en başta. Ve aynı zamanda Ramazan ayını şu anda savaşın, bombaların altında kutlayanlar, geçirenler, Filistin halkı, bunları da unutmamamız lazım. İftarımızı her açtığımızda onların susuz kaldığını, aç kaldığını, en sevdiklerinin cenazelerini kucakladıklarını bilmemiz lazım. Ramazan ayınız mübarek olsun.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan birey için maddi ve manevi sabır, toplum için ise yardımlaşmadır.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan hakkında Gazze'yi düşünüyorum. Gazze'de yaşanan hadiseleri, açlığı düşünüyorum. Bununla beraber ümmet olarak birlik, beraberlik içerisinde olmamızı düşünüyorum.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsun?
Ramazan bedeni aç bırakarak nefsi terbiye ederken ruhu da ibadetle besler.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsun?
Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan paylaşmaktır.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Açları doyurmayı, sadakaları arttırmayı, bir de Allah'ın verdiği sabır göstergesinin daha fazla arttırmayı, işte küfür, ne bileyim daha fazla böyle kötü işlere falan uzak durmayı ve bir de İslam'a, namaza daha fazla yönlenmeyi.
Ramazan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan bereketli bir aydır. Bin aydan daha hayırlıdır. Yani önü de rahmettir, ortası mağfirettir. Sonunda cehennem azabından kurtuluş bir aydır. Bütün Müslümanlara bereketle gelmiştir. Bu vesileyle inşallah cenneti nasip eder. Ramazan hürmetine inşallah. Bütün Müslümanlara. Tek dileğim bu. Müslümanlar Ramazan hürmetine inşallah yine dediğim gibi.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ramazan bütün insanların, bütün Müslümanların Ramazan ayında fakir insanları gözetmesi, bir insanın birbirleriyle yardımlaşması, yani güzel bir, bereketli bir aydır.
Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan'da bol bol Kur'an okumalıyız.